Ne yapacaksınız çubuğu?
Patlatacağız balonu.
Yine mi balon patlatma oynayacaksınız?
Çünkü biz daha
Adacığım çok cesur görünüyorsun bugün. Çok cesur görünüyorsun adacığım, al hadi. Ce- Ay korkuyor musun? Ben de cesur görünüyorsun sanmıştım.
Anne.
Şuradaki ne Beylem? Şu ne?
Saç.
Takar mısın? Hadi tak.
Takarım.
Çok yakıştı. Okulda takmıştın bunu değil mi?
Aa!
Moda yarışmasında. Aa koptu mu? Neyse çıkar hadi. Hadi çubuğunu al bakalım. Ne yapacaksın bu balonları bir göreyim.
Ya çubuğum, çubuğum yok.
Hani çubuğu? Kayıp mı oldu?
Evet.
Oraya koydun ya canım. Oraya koydum. Bak bakalım.
Yok.
Ada sen mi aldın?
Aa.
Tamam canım. Ada almamış. Hadi neyse patlat bakalım.
Hadi bir birlikte patlatalım.
Ada. Hayır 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 hayır. Ada Ada nereye?
Ada da patlatacağım.
Ada korkuyor musun? Çoraplarına bakayım Ada. Çoraplarında ne var?
Anne, o zaman buraya bir...
Spidey mi var?
Anne, o zaman buraya basayım öyle yapalım.
Spidey. Yok yok hayır hayır böyle patlat patlatıyorsan yoksa vazgeçelim.
Kork.
Vazgeçelim zaten sürekli balon patlatıyoruz. Hadi bakalım.
Anne, korkuyorum, benim yanıma gel.
Yok buradan bakacağım ben seni buradan izleyeceğim. Ay hadi bakalım.
Çok korkuyorum.
Korkma canım sen korkmazsın.
Şura, şurası,
Ne orası?
orası ne?
Hadi adayı ben tutayım, adayla birbirimize sarılalım biz. Sen patlat.
Anne, adı patlatsın.
Hadi gel biz hazırız. Ada hiç patlatır mı? Korkuyor. Hadi bakalım. Ay.
Te, ters mi burası?
Hayır hayır patlat, ters değil.
Burası?
Hayır ikisi de aynı. Patlat canım sen.
Burası ters.
Adacığım elini çek canım, ablanı göremiyorum. Hadi Beylem. Hadi canım. Yok ya bir şey yok ya, patlat hadi patlat. Hadi canım hadi.
Çok korktum.
Sen çok cesursun. Yapabilirsin.
Adı benim yanıma.
Hadi. Ada gelmez senin yanına. Hadi. Üçe kadar sayıyorum. Hii, şuna bak şuna. Hadi.
Babaanne çağırıyorum.
Hadi bakalım üçe kadar sayıyorum.
Baba içeri gir.
Hadi.
Anne.
Bir.
Çok korkuyorum.
İki. Evet hadi babaanne geldi bakıyor sana. Hadi bakalım.
Şimdi kum edecekler he?
Ay. Evet evet. Hadi.
Şimdi bak.
Ya hayır ya.
O da mı korkuyor?
Evet Ada da korkuyor.
Ben de korkuyorum, o da korkuyor bak.
Ay, hadi patlat. Hayır hayır. Beylem. Hadi.
<laughs> Hadi Beylem. Evet. Zaten çok az kaldı. Birazcık daha patlat.
Anne, bir, bir ben patlatayım, bir babaanne patlatsın, bir, bir ada patlatsın.
Birazcık daha. Tamam olur. Tamam babaanneye soralım. Tamam hadi patlat sen.
Sen tut bunu.
Tamam hadi getir. Tut. Ya tutsana, getir balonu.
Sen tut.
Tamam ben tutayım, sen patlat.
Birlik, birlikte tutalım.
Tamam.
Ay ben kulaklarımı
Bunu birlikte
Hadi.
kapatıyorum.
tutalım.
Tamam hadi tutuyorum.
Şunu bir, şunu birlikte.
Ha, şunu mu birlikte tut?
Ben kulaklarımı kapatıyorum. Ben kulaklarımı açıyorum.
Ay kaçtı. Tuttun mu bu sefer?
Evet.
Hadi bir iki. Ay patlamıyor bu da.
Abo!
<laughs>
<laughs> Bu çok da hızlı patladı bak.
Anne, hadi şimdi de,
Seç hadi.
Ay!
şimdi de, şimdi babaanneyle patlatacağım.
Babaanne mi patlatsın? Tamam seç balon seç.
Ama bu hızlı patladı ya.
Balon rengini seç bakalım.
Çok korktum ben.
Hadi seç.
Hayır, sen de patlatacağım.
Tamam gel.
Çünkü yiyeceğim. Bir de, evet, evet.
Hazır mısın? Hadi. Ay.
<laughs>
Kaçıyor. Kaç. Dur sıkıştırmamız lazım bu balonu. Dur.
İyi ki patladı. Abo! Kız nasıl patlıyor bunlar? Şurada patlattıkları böyle gelmiyor da.
Bir tane de babaanne patlatsın getir.
Hiç ben patlatamam ben.
Getir getir bir tane babaanne bir tanesi bir tane patlat babaannesi.
Ben patlatamam. Ben dur dur.
Babaanne patlatıyor. Hazır mısınız? Ada nerede? Adaya da bakayım. Hadi. <laughs> Getir getir babaanne çok güzel patlatıyor.
Ama bu da arkamdan yoktu, ben gidiyorum, ben vallahi korkuyorum.
Bir daha patlat. Hadi babaanne son. Son. Biz de korktuk son.
Korkuyorum kız ben.
Hadi. <laughs> Hadi görüşürüz babaanne.
Sen pat. Bu sefer sen patlatacaksın.
Ben mi patlatayım? Dur bakalım ben.
Tut.
Ay ay. Adacım adacım adacım. Patlatıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Babaanne hazır mısın?
Hazırım hazırım hazırım.
Şunu da, şunu da.
Dur dur.
Tamam yeter yeter yeter. Hadi.
Şunu da.
Yeter gayrı yeter ki korkuyorum.
Hadi yeter babaanne çok korktu hadi.
Ne korkuyorum ben?
Hadi.